Adı Kümesteki Büyük Gizem. Tavuklarla dolu çılgın bir macera. Neymiş bu gizem acaba? Mutlu Dam çiftliğinde sabah olmuştu. Çiftçi Ali Şafak'la birlikte yatağında doğrulmuştu. Kahvaltıda kendime güzel bir omlet yapayım dedi. Gerinip keyifle esnedi. Tavuklar kümesteydi. Ali saydı. 24 tavuk vardı. Hadi sayalım. 1, 2, sen say.
24 olduğunu biliyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tam 24 tane. Dur bir dakika dedi Ali. İki tavuğu daha olduğundan emindi.
O zaman 26 tavuğu vardır.
Evet. 26 tavuğum vardı dedi Ali. Kaybolmuş ikisi. En güzel tavuklarım gitti. Tavuklarımı alıyor biri. Ortaya çıkaracağım bu hırsızın kimliğini. Çiftçi Ali etrafa bakındı. Sinsi sinsi gözü sinsi sinsi dolanan tilkiye takıldı. Şüphe uyandırıyordu hali tavrı. Bu durum Ali'yi biraz meraklandırdı. Tilki çok utanmıştı gibiydi. Ben tavuk sevmem dedi. Hem vejetaryen oldum ben. Hadi ya. Artık en sevdiğim yiyecek yaban mersini. Adımı temize çıkarmalıyım dedi tilki. Yoksa kötü günler göreceğim belli ki. Bekleyeyim gece olana dek. Gizlice izleyip anlarım olan biteni. O gece tilki usulca süzüldü kümese. Kokladı yerleri dikkatlice. El fenerini yaktı, ışık tuttu her yere. Başta her şey sessizdi. Sonra bir de baktı, tavuklar karşısında belirmişti. Demek olay buydu dedi. Planınız bu gece kaçmak idi, ha? Öyle mi? Bak tavuklar plan yapıyorlar. Ne planı yapıyorlar? Kaçma planı. Tavuklar gıdaklayıp kanat titretti. Kapattılar kapıyı pat diye. Tilki dışarıda buldu kendini. İki tanesi kaçtı gitti dedi tilki. Ama kaçamayacak diğerleri. Bak bu afiş yazmışlar tilki için. Tilki aranıyor. Bu kuşlar şaşkın besbelli diye düşündü tilki. Hem komikler hem de deli. Bu sırada tavuklar plan yapıyordu aşmak için çitleri. Planlar. Tavuklar kazdı ve eşeledi. Trombolin inşa etti. Kullanıyorlardı bildikleri her hileyi. Gıdakladılar, kanat çırptılar. Gıt gıt gıdak diye bağırdılar ve tilkinin başının üstünden uçup uzaklaştılar.
Bak burada bir yükselmek için böyle bir dişli mekanizması var. Çarklar dönüyor, yükseliyorlar, yükseliyorlar. Sonra buradan tromboline atlıyorlar. Sonra fiu diye çitin arkasına uçuyorlar. Buradaki tavuklar da ellerinde kaşıklarla yerleri kazıyorlar. Tünelle onlar da çitin ilerisine geçiyorlar. Yakalayacağım sizi dedi sinirlenen tilki ve bir tuzak kurmayı denedi. Ama akıllı tavuklar çitte bir delik açtı. Kıt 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 makasla kestiler çiti ve buradan süzüldüler dışarı. Bu tavuklarda plan bitmez. Tilki var gücüyle kovaladı tavukları. Ok gibi fırlayıp bir tanesini yere yapıştırınca yakaladım seni diye haykırdı. Neler oluyor dedi bir ses. Bu gelen çiftçi Ali'ydi. Korkuyla titredi tilki. Baksana, çünkü onu tavuğu yakalamış gibi gözüküyor. Hiçbir şey dedi ağlar gibi. Sen olduğunu biliyordum dedi tilki. Şimdi seni çok fena yapacağım. Seni bir güzel azarlayıp sonra cezalandıracağım. Seni önce azarlayacağım, sonra cezalandıracağım. Azarlayıp cezalandırıp haklayacağım.
Sonra kaçıracak.
<laughs> Kaçıracak. Aniden bir sürü gıdaklama duyuldu. Çevrelerini tavuklar sarmıştı. Lütfen cezalandırma tilkiyi dedi öne çıkan biri. Bu haksızlık olur, öyle değil mi? Evet, haksızlık olur, bak bu tavuk söylüyor. Lütfen cezalandırma tilkiyi. Küçük horoz olanları anlattı. Daha büyük bir ev bulmak için kaçtıklarını açıkladı. Gerinip toprağı eşeleyebileceğimiz bir yer istiyoruz. Civcivlerimiz koşup oynasın istiyoruz. Evet. Gitmeyin. Tamam, gitmeyin dedi Ali. Size bir ev yapacağım. Şimdi hemen işe koyulacağım. Çok daha büyük, çok daha güzel, çok daha ferah bir ev. Bunu hemen yapacağım. Yeni kümes ev harikaydı. Aa, bir ev yapıyorlar. Projeyle başladılar. Gördün mü? Tavuk ve Ali birlikte. Kocaman bir bahçesi vardı. Herkes işin bir ucundan tuttu. Tilki bile tadına vardı eğlencenin. Küçük civciv tilkinin.
Aha, eğlence tatlı diye bir şey demeyin. Eğlencenin tadı yok. Yani eğlencenin tadına varmak, eğlenmeyi çok sevmek demek.
Evet, eğlencenin tadını çıkarmak demek, farkına varmak demek, eğlenmek demek.
Evet.
Tilki bile tadına vardı eğlencenin. Bak civciv eğlendi. Tilkinin böyle kuyruğunu boyadı. Tilki de ona aman bir şey olmaz, yıkanırız geçer bakışı yaptı.
Evet.
Ondan sonra aa, hoş geldiniz. Yeni kümese herkes bayıldı. Şu kümese bak be, ne kadar güzel.
Oo.
Yani bir ev kadar var.
Koca bir çiftlik yapmış. Tilki mutluydu çünkü kötü ününden kurtulmuştu. Tavuklar çoğaldı da çoğaldı. Yeni evleri tehlikeden uzaktı. Mutlu Dam çiftliğindeki herkes için mutlu bir sondu bu. Bak burada tromboline atlıyorlar. Buradakiler dans ediyorlar. Burada o futbol oynuyorlar. Bak bunlar maç yapıyorlar. Burada birisi paten kayıyor. Burada skutura binen bir tavuk. Burada şöyle havuza atlıyorlar cumburlop. O golf sahası bile var. Golf oynuyorlar. Salıncağa biniyorlar. Evet, bu anne tavuk da civcivleriyle birlikte gezintiye çıkmış. Muhteşem bir çiftlik yapmışlar. Mutlu Dam çiftliğindeki herkes için mutlu bir sondu bu. Evet, bitti.